Pazarcı dayı ya, bizim Hakkı dayı vardı. Nerede, haberin var mı?
Şurada inşaata gitti o ya.
Sağ ol ya. Sabahtan beri onu arıyorum biliyor musun?
Vallahi o da seni soruyor. Tır vereceğim ona falan diyor. Bir git bakayım.
Şöyle geçelim bakalım ya. Hakkı dayı ne yapıyorsun burada ya? Sabahtan beri bana tır vereceksin dedim. Buraya getirdi, 2 saattir sana arıyorum ya. Ha. Tamam. Tır nerede bu arada? Hı? Tamamdır. Ben almaya gidiyorum hadi.
Tamam hadi kolay gelsin.
Bana tamamen bana verdin değil mi tırı?
Aynen aynen artık sen ya sen hayır
Tamamdır sağ ol. Ben hadi bir yerden alırım. Sağ ol, teşekkür ederim bana.
Rica ederim.
Şöyle bir geçelim.
Yalnız onun sağ lastiği biraz geniş ya.
Vallahi çok sarapmış ya vallahi. Ben hemen kaçasım var arkadaşlar. Terör ülkesi gibi aynı. Hep her yerde bir araba yanıyor. Hemen şöyle bir binelim. Bismillah. Ya bu ne böyle ya kardeşim, çekmiyorlar. Hakikaten verdi tüm freni de çok kötü ya. Tutmuyor. Nedense.
Şu. Alo şerefsiz.
Zor zor. Hala Hakkı dayı ne yapıyorsun ya? Ben almamışsın görmediydim.
Herkes senin şu sağ lastik de arka dingiller kırık kırık.
Hani benle Hakkı dayı falan <laughs> zor tutuyor valla. Onu yaptırıyorum ben ya.
Valla. Tırıkır
Sağ bağlı tır için teşekkür ederim. Çok iyiymiş valla. Yavaş gidiyor. Yavaş yavaş biz 2 güne varırız herhalde.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen. Allah çekmiyor bu. Kardeşim devam et ya.
Ay kapat. Kapat benim şunları kapat.
Tamam kapatalım arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Evet arkadaşlar, Hakkı dayı da böyle işte. Bizim Hakkı dayı çok iyidir. Çok severim ama bana şu anda bozuntumu verdi, anlamadım. <laughs> Vallahi bozuntu verdi gibi bir şey oldu ya. Bozuntu kesin bozuk yani. Çalışmıyor. <laughs> Çalışıyor ama yavaş gidiyor. Geçen bize tırların da yavaş gidiyor olabilir. Ben ne diyorum? Nereye geldim anlamadım arkadaşlar. 4 saat yolumuzda yük alınca ben ismi geleyim yanınıza. Hadi yük almaya gidelim abi. Ülkeye varınca ben alıyorum. Aynen videoya devam edeyim. Evet dostlar, burada yükü aldık ve yolumuza doğru çıkıyoruz. Ve yolumuzun yarısında yine geleyim o zaman. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Hadi bakalım. Yarısında geliyorum ama. Arkadaş 30 saat yollardayım, daha bitemedik. Ve ileride bu bana yürüyebilirsem arkadaşlar. Oraya geleceğim valla. 30 saat yollardayım ya. 30 saattir gerçek yollardayım ve çıktığımdan belli yağmurdu başıma ne kalmadı diyebilirim. O yüzden pek bayağı arkadaşlar bütün ve İsmail bize gerçekten de bozuk tırı satmış diyebilirim.
İnşallah modun edince kendine gelir. Buradan sonra bir tane ödül vereceğim. Para kazanmış olurum büyük ihtimalle. Sadece 2 milyon vardı. Buradan sonra bir tane 150 milyon olabilir. De yapabiliriz arkadaşlar. Yağmur başladı. Yeni başladı. Sadece bayağı da güzel yağıyor. Yağmur dökmüyor yolculuklar. Devam edelim bakalım. An dediğim gibi arkadaş İsmail abi niye bozuldu sattın abi anlamadım. Bu arada size bir siparişi daha vereyim. Otobüs hikaye modu da gelecek. Bunun yanı sıra bu türlü hikaye moduydu. Bir de otobüs hikaye modumuz olacak. Bilginiz olsun dostlar. Şöyle devam edelim bakalım. Önü açık kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Yusuf Mustafa Yasin ilk kanalımın adı da Oyun Açım Canlı Yayın olarak değiştireceğim. Orada da sadece canlı yayın adlı olacağı için Ölçümün canlı yayın olarak orada yapacağız. Olsun. Hemşerim devam et. Ticari bekleme yapma la. La ticari. La ticari alo. Alo. Ama ne yavaşlık ya. Gözümüzün iyi yağmıyor mübarek. Bereket yağıyor Pakistan'a. Tabii savaş var ama Pakistan'da bereket yağmaya devam ediyor. Yeminle. Devam edelim. Soldan mı geçsem ya? Hiç göz gözüm yağmurda sallayamayabilirim. Vallahi bir baba geliyor, onu düşünürsek o zaman pek mümkün değil gibi. Dediğim o. Ben abi ısındı gece konuşunca açtım şu anda. Bakmak için çevreye sonra bakarız. Şöyle devam edelim. Benim ileride bir dinleme alanı bulsam gireceğim. Azıcık uyuyacağım, sonra yola devam edeceğim. Diyor, bitireceğiz ama hiçbir dinleme alanı yok. Nasıl olmuş arkadaşım bu? Hemşerim bu nasıl olmuş? Nedir la? Nedir ne değildir da? Devam edelim hemşerim. Hemşerim altında sen Toyota kovala var. Hala yavaş gidiyorum be ya. Ne yavaşlık be ya? Rahatlık mı batıyor be ya? Bizim tırımız var man hiç iyi gitmez ama sen araba yetişir. Das ist sana. Da. Alo, alo, koyuyorum. Beş diyor. Allah abi gelecektir. Bana akşamı gelmesin sonra bir falan bağlı. Bana gelmeyeyim inşallah. Kendinize olsun. Hadi Allah geliyor. Hop. Öyle. Tam sollamaya kalkmaz araba geliyor. Bu nedir la?
Ne sonra ya Pakistan'dan çıkmamız Avrupa'ya gidiyor ama. Ne durmuş da? Vallahi sorun olmuş. O nedir da? Pakistan'da ne iş var bana yerine arabasını? Daha ustamine ayağımı kesin. Ne çabuk. Daha kalkış kaçırdık da. Daha kısa böyle geldik. Hiç. Şarabı seni. Ama emin ediyorum benim değil. Karışmanın kral. Kamyon etmişsiniz. Başka kamyon tabii. Yumuz. Bugün köye geldik. Ne edelim da? Nedir ne değildir da? Hikaye geliyor vay anasını. Hikaye ta Türkiye'den Avrupa'lar ama Pakistan'a değiniyor mu ya? Tamam mı? Tamam üç. Çekmiyordu. Tır çekmiyor. Hemen geliyorum ben arkadaşlar. Evet dost saati yolda kaldı. Devam ediyoruz vallahi. Hiç dediğine bana koymazdan mı bu yola? Pakistan'dan çıkmak için ne kadar uğraş verdik? Afganistan'da da dinleme tesisleri yok. Nasıl iştir da? Yani yapamam. Böyle o Türkiye bizi götürmüyor da. Oy, ne güzel. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a. Ya ay be, gurbette yaşıyoruz, Türkiye özledik valla. Türkiye'den geldim ben arkadaşlar, Ankara'da oturuyordum. İsmail abi aradı beni, dedi ki sana tır vereceğim dedi. Gel Pakistan'a dedim, kalktım da uçakla Pakistan'a geldim. İşte bu tır için gelmişiz, boşuna gelmişiz ya. 2 aydır çalışmıyordum zaten, bırakmışım işte bu şu an. Birinci gelen diyorum ben, bütün işe geldim dedik. Ama bu tırda yani zor yani, ben bu tırı acil modifiye etmem lazım. Çünkü çekmeci falan bayağı bir kalitesiz. Mesela bize dandik tır sattı yani. Kakeler, kakaladı bize. Nasıl bir sağımıza sandım bilmiyorum. O nedir la? Ev havada duruyor da. Arkadaşlar babasını siz sağı aldı çekmeyin. Siz sola bakın. Sola bile havada duruyor. Oha.
Fazlasından çıktım yana. Saygından düşmana. Şunu bilmem olmazsın gelme. O zaman oğlum herkes yok ama akşama. Dursun. Evet. Al bakalım oldu. Ben de buraya bir gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka şey bulamadık. Mecbur buraya gireceğiz. Şöyle az daha yanaşırsa tamam. Evet. Dostlar, evet, bu kadar olsun bugünlük ya. Sonra bir yer bulabildik ve şöyle bakayım. Hala havalar gidiyor. Buradan bir sonraki bölümde devam edeceğiz. O kadar bölümlerde geçmiş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda, tekrar yeni hikaye bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.